Şimdi e, doğalgaz, Azerbaycan ile Kazakistan daha birkaç sene öncesine kadar doğalgaz ithal eden konumdaydı. Ancak yaptığı büyük yatırımlar sonucunda bu iki ülkede şu an doğalgaz ihraç eden ülkeler arasına girmiştir. Azerbaycan, Türkmenistan, Kazakistan, Özbekistan şu an doğalgaz ihraç etmektedir. En çok doğalgaz ihracı Türkmenistan'da yıllık elli altmış milyar metreküp. Ee, Azerbaycan daha yeni başladı. Şu an Gürcistan'a, e, Türkiye ve daha iki hafta öncesinden itibaren de Yunanistan'a doğalgaz ihraç etmektedir. Kazakistan şu an Rusya'ya doğalgaz ihraç etmektedir. Özbekistan da Rusya'ya, Türkmenistan da Rusya ve İran'a doğalgaz. Ancak gördüğümüz gibi hiçbirisi Azerbaycan'ın küçük bir oranını söylemezsek hiçbirisi doğrudan Türkiye'ye doğalgaz ihraç etmemektedir. Gelecek perspektiflerine baktığımızda Azerbaycan iki bin on beş yılından itibaren yılda yirmi milyar metreküp doğalgaz ihraç etme oranına sahiptir. Kazakistan yılda otuz beş milyar metreküp doğalgaz ihraç etme oranına sahiptir. Türkmenistan ise yılda yüz kırk milyar metreküp doğalgaz ihraç etme oranına sahiptir.